O tezahürat olduğunda da zaten tam anlamıyla bana iyi bir şey mi söyleniyor, kötü mü onu algılayamamıştım. Ama sonradan öğrendiğimde e, benim adıma iyi ama başkanımızın adına e, kötü bir şey olduğunu. E, tabii ki buruk bir sevinç oluyor.
Evet.
Ve başkanla da aram gerçekten çok iyiydi. Böyle baba oğul gibiydi. E, sonrasında da onun esprileri falan yapardı rahmetli. E, vay be Ahmet Dursun. Ahmet Dursun Seba gitsin de beni gönderdin derdi. Ben de başkanım ben göndermedim derdi. Sen göndermedin de kim gönderdi lan derdi bana böyle. Ama espri yapıp sonra sarılır. Yani bu şekildeydi bizim e, muhabbetimiz. Çok çok özeldi. Yani e, şöyle bir şey. Ben kendimi şanslı hissediyorum yani öyle bir başkanla e, çalışmak, e, o ortamda olmak, onu tanımak. E, çünkü çoğu insan sadece e, Süleyman Seba'yı işte eskilerden hatırlayarak şey yapacak. Ben onunla yani el sıkıştım, öptüm, sarıldım, e, tanıma fırsatı buldum. Kendimi şanslı buluyorum. E, öyle bir insan bir daha gelecek mi diye sorarsanız çok zor. E,